Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Sunny'nin otuz iki inç Truva adındaki televizyon ve ayrıca bilgisayar monitörünün kutu açılımını yapıyoruz. Ee, şimdi bu daha az önce elimize geçti. Bu Sunny'nin Truva H D televizyonun olayı kendi, e, kategorilerinde Real H D adları verdikleri ve iRect L E D teknolojisi canlı ekran adındaki birkaç ekstra özelliğe sahip olan bir tele-, e, televizyon. Şimdi, e, bunun baktığımız zaman şöyle bir özelliklerine, çözünürlüklerine falan bin üç yüz altmışa yedi yüz altmış sekiz, yani normalde yedi yüz yirmi piksel olan H D'den biraz daha fazla. Full H D değil tabii ki. E, bunun amacı daha, daha çok böyle, yani bence televizyondansa hani monitör olarak alınabilir, kullanılabilir bir alet. Yani tabii ki burada çözünürlükten ziyade bir de fiyat bakımından da uygun bir makine bu. Yani fiyat olarak biz bunu dört yüz doksan dokuz liraya almış, aldık yaklaşık. Normal bazı yerlerde şu an bakıyorum altı yüz lira falan olabiliyor. Bunu Bimex'ten aldık biz. İndirimdeyken. Elimize daha yeni geçti. Kargo ile geldi, yurt dışı kargo ile geldi. Şöyle çıkaralım. Ee, onun dışında şurada burasında kargoda gelirken bir parçalanma söz konusu. Tabi bu çok kötü bir şey. Artık kargoda mı oldu, depoda ne olduğu belli değil. Tabi böyle şeyler kötü bir şirket olarak böyle şeylerin olmaması lazım. Neyse, lafı uzatmadan, e, hemen bir kutu açılımı yapalım. Daha detaylı bilgileri kutu açılımından sonra konuşuruz. Böyle yardığımız zaman evet açılıyor. Şunu şöyle aşağı alalım iki dakika daha. Styrofonlar var burada. Küçükler. Tabii zor çıkıyor burası parçalandığı için. Şöyle kenara attığımız zaman cört diye çıktı. Evet, kutunun içinde neler var bir de onlara bakalım. Burada kullanım kılavuzu ve kumandası var. Kumandasına geldiğimiz zaman böyle kalitesiz bir kumandası var. Özellikle ekstra çizilsin diye parlak plastikten yapılmış. Oo, içinde pil hazır geldi. Güzel bir şey. Böyle.
Kumandaya geçtikten sonra manuele gerek yok bakmaya tabii ki. Burada bacakları gibi bir şeyler var. Yanında galiba bacak. Evet, bunlar bacakları takılacak olan. Böyle. Bunları da yana aldığımız zaman makineye şöyle indirelim. Evet. Geri kaldıralım. Evet. Ekrana baktığımız zaman tabii otuz iki inç olduğu için büyük bir ekran. Şurasında şöyle bir sticker var. Şunu çıkaralım. Evet. İçinde media player özelliği varmış. Enerji harcama şeyine baktığımız zaman sıralamasına B'de. Yani A, A ve A plus değil. üç tane H D M I girişi var. Bir tane U S B girişi var. Şöyle arkasını çevirdiğimiz zaman böyle. Yani bunu hem televizyon monitörü olarak hem de bilgisayar monitörü olarak kullanabilirsiniz. Öyle güzel bir yanı var. Şimdi tabii kalite olarak o kadar iyi bir makine değil. Ama kalitesizliğini de fiyat olarak kazanıyor. Yani fiyatı gayet uygun bir makine. Şey, uygun bir televizyon fiyatına göre. Yani normal bir televizyon sonuç olarak. Yani Full H D değil ama H D'den de biraz daha kaliteli. yüz altmış piksel, yedi yüz piksel değil. Böyle bir alet. Evet arkadaşlar. Son şöyle bir, bir defa daha gösterelim. Öyle. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki kutu açalım ve herhangi bir videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.